Namazın yeri ayrı, gülmenin yeri ayrı, ağlamanın yeri ayrı. Hepsinin ayrı ayrı yeri vardır. <coughs> Aa, takılma. Yaz. Takılmam aşkım, takılmam. Aman, kafamıza takıyoruz, ondan sonra kendimize diyoruz, kendimiz üzülüyoruz. Aynen. Ya siz geldiniz ya, siz geldiniz ya. Sizin adınız burada böyle geçiyor ya. Siz böyle kalpler falan koyuyorsunuz ya. Aleyküm selam. Bizim için önemli olan o. Boş ver gerisi. Ben siz, biz sizi çok seviyoruz.
Kavruldum, haşlandım. Denize de gidemedim. Denize de gidemedim.
Kurban etti, tavet. Anam.
Ne oldu?
Yo, düşmedim ama. Hayır, düşmedim.
Çatırtı geldi mi?
Çatırtı geldi <laughs> düştü.
Sandalye. Sandalyeyi değiştir tamam şuna.
Yo. Hayır dur ben.
Ya çek, bu kayıyor işte. Islatmışsın orayı, çek.
Hayır, bunun altına bir şey yok. Vallahi.
Ya ucuna oturuyorsun sandalye.
Kayıt.
Az daha çek gel.
Eyvah, ne oldu, bir şey yok. <laughs>